Hem bizi çağırdı hem de gelmiyor. Bu kız kesin bizimle oyun oynuyor Deniz.
Mert, Gözde oyun oynamayı seviyor olabilir. Ama ben daha fazla oynayacak değilim.
Bak, bu onunla son buluşmamız olacak. Bir daha bizi rahatsız etmeyecek, sana söz veriyorum.
Hiç zannetmiyorum. Bu oyunlar böyle sürüp gidecek. Bizim de bu oyunlara katılmaktan başka çaremiz yok.
Onun kafasında ne olduğunu anlamak o kadar güç ki.
Hem bana benimle buluştuğunu Mert'e anlatma dedi. Hem de bizi birlikte görmek istediğini söylüyor.
Denizciğim, dedim ya sana, onun kafası bizim gibi çalışmaz. Kim bilir, belki de hala o pislik şeyi kullanıyordur.
Uyuşturucu mu? Mert, sanırım bana hala anlatmadığım bir şeyler var Gözde ile ilgili.
Hadi gelin. E hadi ama.
Hoş geldin babacığım. Girsene içeri.
B- baban mı? Hoş geldiniz amcacığım, buyurun.
Babasıyım ya. Sen kimsin?
Zarife teyzenin yeğeni.
Zafer ben.
Kazım. Misafirsin yani. Ben de öyle kapıyı başkası açınca.
Vallahi pek misafirliğim kalmadı ama.
Zafer artık bizimle yaşıyor baba. Bayağı oldu geleli.
Ne demek bizimle yaşıyor?
Baba Zafer buraya.
Benim niye haberim yok?
Ali İhsan. Ne oldu?
Melih abimi daha bırakmadılar. Metin Hoca da içeride değil.
Nasıl değil ya? E Metin Hoca yoksa kim savunacak Melih'i?
Ben de anlamadım abicim. Gelmedi adam işte, hastaymış.
Hayda. Bak şimdi işler tersine döndü.
Aslında ben yangın ziline basıp ortalığı karıştırmayı düşündüm ama.
Oğlum bir dur, saçmalama. Hem senin bu ayarladığın herif kimdi? Can mıdır nedir? İçeride ben yaptım demedi mi?
Vallahi Selçuk Hoca bırakmadı ki konuşayım çocukla. Dikildi başımda. Ama ben onunla daha önce konuşmuştum. Tabii şimdi içeride ne olup bitiyor bilmiyorum.
Ne zaman girdi Melih?
Yarım saattir içeride. Hocam nasıl içerideki durum?
Sana ne evladım? Hem siz ne arıyorsunuz burada bakayım?
Hocam e, biz öylesine uğramıştık. E, önünden geçiyorduk. Kusura bakmayın lütfen. Sus oğlum sus. Ne yapıyorsun lan?
İşte bizim oğlan da dershaneye gidiyor Kazım. Bu arada iş bulmuş kendine.
İyi, hayırlısı olsun.
Halam sizden çok söz etti. Tanışmak bugüne kısmetmiş.
Zafer, hadi oğlum Suna'ya söyle de ananın gönderdiklerinden hazırlasın Kazım'a. Bana da bir tabak yapsın, şöyle birlikte yeriz.
Dur sen dur. Ben bakarım ona. Bu oğlanın burada kaldığından benim niye haberim yok?
Babacığım ben ne bileyim. Anneme söylemiştim. Sen de biliyorsundur diye. Hem ne var ki bunda?
Ne demek ne var? Bekar kızsın. Tanımadığımız etmediğimiz oğlanla aynı evde. Tövbe tövbe.
Baba yine abartıyorsun.
Neyi abartıyor? Belli oldu senin yüzünü gözünü neden boyadığın.
Baba ne alakası var? Lütfen ama ya. Zafer benim kardeşim sayılır.
Nereden kardeşin oluyormuş? Kazık kadar herif. Bir daha geceleri kalmayacağım burada.
Baba. Bir şey mi istedin Zafer?
Yok ablacığım, ben şimdi çıkacaktım da Kazım amcanın elini öpeyim demiştim.
Gel Ayşegül'cüm. Fuat da tam senden bahsediyordu. Ne kadar ağırbaşlı, ne kadar cici bir kız diyordu.
Teşekkür ederim.
Ya Ayşegül, sen liseyi okumadın değil mi?
Yok ama kitap okumayı çok seviyorum.
Bak Fuat da ortaokul mezunu. Ay eminim siz çok iyi anlaşacaksınız. Aslında bu tanışmayı tencere yuvarlandı kapağını buldu diye özetleyebiliriz.
Hayırdır Banu, nereye?
E ben artık gideyim. Şimdi sizin konuşacaklarınız vardır. Sizi baş başa bırakayım.
Güle güle ablacığım.
Peki Banu. Güle güle.
Hadi hoşça kalın.
Biz ararız seni sonra.
Ne talihsizim ya. Ne elime atsam yıkılıyor.
Bakıyorum bensiz kuleler inşa edilmeye başlamış.
Beceremiyorum ki. Yıkılıp duruyor.
Laptopun Ozan'da kalmış.
Ozan'la mı konuştunuz?
Evet, neden ki?
Ne söyledi sana?
Git M beşte konuş dedi.
Ya.
Birlikte yapalım mı kuleyi, ne dersin?
Ben neyi elime atsam bozuyorum.
Ben yanındayım, merak etme. Sen Babil Kulesi'nin hikayesini bilir misin?
Okumuştum sanki ama hatırlamıyorum.
Zamanı birinde insanlar Tanrı'ya ulaşabilmek için kule inşa ederler. Ve Tanrı da insanların bu kendi beğenmişliklerine kızar. Ve o zamana dek aynı dilleri konuşan insanların dillerini birbirine karıştırır.
Ha evet, anlaşamasınlar diye.
Evet, yani dil çeşitliliğinin buradan geldiğini söylenir. Tabii bu bir efsane.
Evet, hatırladım şimdi.
E biz de aynı dili konuştuğumuza göre anlaşamamız için bir neden yok, öyle değil mi?
Haklısın.
Yani rahatça konuşabilir, birbirimizi derdimizi güzellikle anlatabiliriz. Bak ne güzel oluyor, görüyor musun?
Evet, oluyor galiba.
Mehveş, sen bana bir mail atmışsın. Çok önemli bir şey konuşmamız gerekiyor diye yazmışsın.
Evet.
Bak rahat ol. Ne söyleyecekse açıkça söyle lütfen.
Daha bitiremedin mi?
Hayır. İkinci sınıflar dökülüyor.
Babam aramadı mı?
Hı hı, aramadı.
Ya acaba sen mi arasan ne oldu diye?
E baban arayacak ya yavrum. Kapıya bakar mısın?
Bakarım.
Merhaba.
Hoş geldin. Dersimiz de yok bugün ama beni mi görmeye geldin?
Yok, ben İkbal teyze için gelmiştim.
Geç içeri. Annem salonda.
Evet Gözde, nereye gidiyoruz? Bizi Ankara'nın hangi güzide köşesine götürüyorsun yine acaba?
Bakıyorum hala sabırsızsın Mert.
Gözde, nereye gideceğimizi söylemezsen ben gitmiyorum.
Mert, sakin ol.
Ya nereye gideceğimizi söylersin ya da biz arabadan ineriz. O kadar işte. Durur musunuz acaba?
Duralım.
İnmek istiyorsanız inin. Ama sakın bundan sonra sözümde durmamı bekleme. Ben sizden bir şey rica ettim, siz de kabul ettiniz. Sabırlı olmayacaksanız da siz bilirsiniz.
Mert, ne olacaksa olsun artık.
Gidiyor muyuz?
Tamam. Gidiyoruz.
Gidelim.
Kusura bakmayın böyle çat kapı geldim ama.
Ne kusuru. Memnun oldum beni görmeye geldiğine.
Küçük bir teşekkür hediyesi.
Aa, böğürtlen reçeli. <laughs> Tarhana. Ev yapımı herhalde. Ah, ne gereği vardı.
Annem yolladı memleketten. Sağ olun, bana çok iyi davrandınız. Sayenizde işim de oldu. Çam sakızı çoban armağanı işte.
Anneciğinin ellerine sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Demek okuyorsun.
Pelin'i ilk defa bir kitabı bu kadar merakla okurken görüyorum. Bir arkadaşı hediye etmiş. Kahve içersin değil mi?
Zahmet olmazsa. Demek bir arkadaşın hediye etti. Neden kitabı benim hediye ettiğimi söylemedin Pelin?
Bilmem.
Hadi bakalım, bana müsaade.
E ne güzel oturuyorduk ya Kazım. Eh sen bilirsin. El öpenlerin çok olsun.
Gene gelirim Zarife abla.
Hadi bakalım güle güle.
Baba sen neden gelmiştin ki?
Önemli bir şey konuşacaktım seninle.
Ee, niye konuşmuyoruz?
Akıl mı bırakıyorsunuz adamda? Anan ayrı sen ayrı. Parayla mı verdiler sizi bana bilmiyorum ki.
Baba ben ne yaptım ki?
Hala ne yaptım diyor. Gitsin şu yüzünü. Delirtme beni.
Enişten fena intikam alıyor Melih'ten. Şuna bak. Kaç saat oldu hala çocuğu bırakmadılar.
Melih abim bu işten alnının akıyla ayrılsın. Kurban keseceğim vallahi.
Ulan Ali İhsan sen ne acayip herifsin ya. Nereden hayatımıza girdin bilmiyorum ki.
Aşk olsun abi, fena mı oldu yani? Abi.
Melih. Enişte ne oldu?
Hocam görüşürüz.
Görüşürüz Selçuk. Ne olacak? Senin arkadaşını ne yazık ki bir ay süreyle buralarda göremeyeceğiz. Uzaklaştırma aldı.
Ya enişte ne yaptın?
Bir şey söyleyeyim. Eğer arkadaşlarını doğru seçmezsen yakında senin de başın derde girecek ona göre.
Enişte aslında Melih düşündüğün gibi bir insan değil.
Ben Melih hakkında bilmem gereken her şeyi biliyorum Ozan'cığım. Senin ayrıca bir şey anlatmana hiç gerek yok. Ha bu arada eğer bir daha herkesin içinde bana enişte diye seslenirsen külahları değişeceğiz ona göre. Hı.
Abi. Abi dur Allah aşkına üzme böyle kendini ya.
Lan ne var lan? Abi de abi, abi de abi. Ne var? Ha? Ne var?
Abi biz merak ettik de o yüzden şey ettik.
Bana bak, bir ay uzaklaştırma aldım. Kimse bana bunu yapamaz. Hiç kimse.
Abi ben senin tarafındayım ama.
Sakın peşimden gelme Ali İhsan. Sakın!
Ne oldu Ali İhsan? Nerede Melih?
Abi vallahi çok sinirli. Beni bile istemedi yanında.
Dur ben hallederim. Sen canını sıkma.
Hoş geldiniz Gözde Hanım.
Her şey hazır mı?
Her şey emrettiğiniz gibi Gözde Hanım.
Evet, işte oldu.
Başardık gerçekten.
Artık kuleyi de tamamladığımıza göre konuşabiliriz. Seni dinliyorum Mehveş.
Ya, Özgür, ben...
Peki o zaman senin yöntemini deneyelim. Soru cevap şeklinde ilerleyelim.
Olur.
Bu konu bizimle mi ilgili?
Evet. Yani biraz.
Peki en çok kiminle ilgili? Benimle mi ilgili, seninle mi ilgili?
Benimle ilgili. Yani aslında sadece benimle ilgili de değil. Özgür. Biz Ozan'la öpüştük.
Kanka ne oldu, nereye?
Ne olacak? O manyak enişten sallandırdı beni işte. Sen de kına yakarsın artık bir taraflarına.
Abicim benim suçum ne? Halam bir hata yapmış, biz de katlanıyoruz işte.
Bu iş burada bitmeyecek Ozan. Burada bitmeyecek bu iş.
Melih. Tamam konuşuruz. Gel bir yerde içmeye gidelim.
İstemiyorum, ben eve gideceğim. Kafamı dağıtmak istiyorum biraz.
İyi, ben de geliyorum.
Gelme Ozan, istemiyorum.
Oğlum ben lisede bir hafta uzaklaştırma aldığım zaman sen beni evinde saklamadın mı? Okula gidiyormuşum gibi. Ha? Dostlar ne içindir? Hadi yürü.
Gel hadi.
Catering işi ne oldu? Devam ediyorsun değil mi?
Devam ediyorum ama akşamları çalışıyorum sadece. Bana çok bir şey kazandırmıyor ama hem harçlığımı çıkarıyorum hem de aileme gönderiyorum.
Hala senin gibi gençlerin olduğunu görmek çok güzel.
Babamdır.
Efendim Bahri?
İkbal bir ay uzaklaştırma aldı.
Aa öyle mi? Çok sevindim senin adına.
E, İkbal'cim Hacer'e söyle şöyle güzel bir sofra hazırlasın, sanıyorum bu akşam iki kadeh parlatırım ben.
Tamam canım, söylerim. Görüşmek üzere.
Ne olmuş anne?
Bir ay uzaklaştırma almış.
Heh, bu da aldatıyor. Haberi bile yok zavallının. Hepsi aldatıyor bunların. Adam gözümün önünde bayramlıkları çekti de ben de moral olsun diye öyle giyiniyor sandım. Meğer aldatıyormuş işte. Ah salak kafa. Ah! Ah!
Anne? Ne haber?
Ha.
Ne yapıyorsun?
Derdime yanıyorum. Ne yapacağım? Ha. Bunlar da babalarının tarafında. Yazıklar olsun sizin gibi evlatlara.
Yani öpüştük dediysem öyle gerçek bir öpüşme değil.
Karar ver Mehveş. Öpüştünüz mü öpüşmediniz mi?
Ya öpüştük ama öyle sandığın gibi değil. Ya hani şu şey olayında Gözde'yi takip ediyorduk ya. Tam yakalanacak gibi olduk. Ozan da Gözde bizi fark etmesin diye şey yaptı işte.
Şey yaptı ne işte, öpüştünüz.
Ya Özgür, yemin ederim sandığın gibi değil. Ya öyle bir an kısacık küçücük bir öpücüktü. Zaten Ozan beni öper öpmez aklıma sen geldin. O günden beri bunu sana nasıl söyleyeceğim diye düşünüyorum. Kızdın mı bana?
Ya Özgür, bir şey söylesene.
Ben böyle bir şeyi asla affedemem Mehveş.
Tamam, güzel. Koyabilirsiniz.
Evet Gözde, seni dinliyoruz. Buraya şarap içmeye gelmedik. Bakalım nereye varacak bu saçmalığın sonu.
Mert, lütfen sakin ol.
Bence de Tyler. Deniz haklı. Sakin ol biraz. Kadehimi bugünkü buluşmamızın şerefine kaldırıyorum. Geçmişi unutup geleceğe bakma buluşmasına. Benden bazı cevaplar beklediğinizin farkındayım. Hatta bununla da kalmayıp bu kız ne yapmaya çalışıyor da diyebilirsiniz.
Buna hakkımız var sanıyorum.
Tabii ki var. Hayat ne kadar sürprizlerle dolu değil mi Denizciğim? Bir gün dönüyorum, Mert'in yanında seni görüyorum. Emine diye tanıdığın kişi aslında Mert'in eski sevgilisi. Hayat gerçekten tesadüflerle dolu.
Her şeyi planlayıp bir de buna tesadüf mü diyorsun? Her şeyi kendin kurguladın. Bizimle oyun oynadın Gözde.
Oyunlar iyidir Mert. Hayatı çekilir kılar. Hem birlikte oynarken hiç şikayet etmezdin. Ya sen Deniz? Sen de sever misin oyun oynamayı?
Ben oyunları sevmem. Gerçeklerle yüzleşmeyi tercih ederim.
Peki o zaman gerçekleri masaya yatıralım. Ama gerçeklerden bahsederken de sıkıcı olmamak lazım değil mi? Mesela şöyle yapalım. Ben size sorumu sorayım, siz cevaplayın. Böylece daha eğlenceli olmuş olur.
Of.
Mert, sen eskiden böyle değildin. Sıkıldıysan Deniz'le bizi baş başa bırak. Eminim onun cevap veremeyeceği hiçbir soru yoktur. Değil mi Deniz?
Evet yok. Ne soracaksan sor. Seni dinliyorum.
Mert'i çok sevdiğim belli. Şimdi söyle bakalım Deniz. Mert için ne kadar ileri gidebilirdin? Ona sevgini göstermek için yapacağın en uç şey ne olurdu?